Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Değilse bile bu açılımdan sonra kafanızda bir takım soru işaretleri varsa onlar ortadan kalkacaktır diye düşünüyorum. Üç farklı objemiz var ama önce konumuzu söyleyelim. Aklımdaki kişiyle ilgili her şey. Evet arkadaşlar. Objelerimizi de hemen tanıtalım. Şöyle bir satranç, satranç taşımız var. At. Şöyle bir kalemiz var. Ve şöyle bir filimiz var arkadaşlar. Hangisine uyumlanıyorsanız, ilk önce gözünüze hangisi çarptıysa onu seçin diyorum ve ben seçtiğinizi varsayarak açılıma başlamak istiyorum arkadaşlar. Evet, öncelikle aklınızdaki kişinin enerjisiyle başlayacağız. Seçtiyseniz fille başlamak istiyorum arkadaşlar. Evet, aklınızdaki kişinin şu anki enerjileri ne durumda? Aklınızdaki kişinin şimdi şu anda enerjileri ne durumda diyoruz bakalım. Aklınızdaki kişinin şimdi şu anda enerjileri ne durumda? Hmm. Sizin onu düşündüğünüzü düşünüyor. Böyle bir enerji içinde. Hmm. Biraz hayata küsmüş gibi. Yani bir şeyleri e, halen hazmedememiş arkadaşlar. Hazmedememiş ve şu anda hani içini içini yiyor diyebilirim size. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu kişi aslında hani e, bir dünyanın dışında kalmış. Daha önce kendisine ait olan bir dünyanın dışında kalmış. Yani şimdi o karanlık bahçeden o daha önce e, içinde olduğu hayata e, biraz imrenerek, biraz gıptayla bakıyor. Ve e, aslına bakarsanız bir mutluluk kapısı arıyor. Bir iyileşme süreci istiyor ama şu anda o kadar e, dışarıda kalmış ki bunu e, düşünecek e, takatı biraz zor buluyor kendine diyebilirim. Evet.
Evet, şimdi aslında şu anda gittiği yol yol değil arkadaşlar. Gittiği yol yol değil. Yani şu anda pek de iyi bir e, durumda değil ve e, gittiği yolda e, onun hedeflerine ulaştıracak ya da e, amaçlarına erişebilecek bir yol değil. İyi bir yolda değil şu anda kendisi. Yani kendisi için bir çözüm ürettiyse dahi şu anda o yol yol değil arkadaşlar. Evet, hemen bir arayış başlamış. Yani hiç vakit kaybetmemiş bir arayış başlamış. Çünkü e, mutluluk istiyor. O mutluluk kapısının tekrar kendisine açılmasını istiyor. Ve bu yüzden de hani çivi çiviyi söker hesabına gitmiş birazcık da. Bir şeylerin arayışına girmiş hemen. Etrafa bakıyor, bakalak oluyor, kolaçan ediyor diyebilirim. Peki duyguları ne alemde? Ama sizinle ilgili duyguları ne alemde? Duyguları ne alemde bakalım. Evet. Sizi düşününce aslına bakarsanız biraz daha mutlu olduğunu söyleyebilirim. Nasıl mutlu olduğunu söyleyebilirim. Hani siz aklından geçince, sizi düşününce biraz hani içinde o yaşamış olduğu bir takım duygular harekete geçiyor. Ve kendini böyle çok mutlu hissediyor. Hani cennetin kapılarını aralamış gibi mutlu mutlu hissediyor arkadaşlar. Fakat sanki bu böyle e, kendi halinde kalmayacak gibi arkadaşlar. Sanki bir şeyler yapmaya hedeflenmiş gibi sanki. Şey ya, e, sanki hani birisinin güdümü altına, birisinin boyunduruğu altına girmek sanki onda böyle daha büyük bir mutluluk yaratacakmış gibi ya da sizin e, e, boyundurunuz altına ya da sizinle birlikte olsa sanki daha mutlu olacakmış gibi. Öyle hissediyor. Duyguları o yönde yani. Ha bir yandan da düşünmek istemiyor ama e, bir yandan düşünmek istemiyor. Bir yandan e, düşününce de mutlu oluyor. Yani garip bir duygu içinde, dayı, garip bir e, durumun ortasında kalmış sanki. Böyle hani kendi kendine de açıklayamıyor bu durumu. Evet. Kendi kendine de açıklayamıyor arkadaşlar.
Ama sanki bu kişi sizinle birlikte olursa sanki bazı şeylerden e, feragat etmek zorunda kalacak. Yani bırakmak istemediği şeyleri bırakmak zorunda kalacak. Bu da onun pek işine gelmiyor açıkçası. Hani kendi konfor alanını yaratmış, kendi hayat düzenini yaratmış. Ee, şimdi sizinle birlikte olursa bunlardan fedakarlık yapmak zorunda kalacağını düşünerek bunları da bırakmak istemiyor açıkçası. Aslında sizinle ilgili hani sizin e, sizi çok iyi tanıyor. Sizi çok iyi tanıyor. Hani e, A, A, A'nızdan Z'nize her hareketinizi, her duygunuzu, her şeyinizi böyle çok güzel bir şekilde e, takip etmiş, biliyor, hissediyor. Bir şekilde hani sizin hangi duyguları yaşadığınıza dair e, bir e, ustalık kazanmış artık. Yani sizi ne kızdırır, ne e, duygusal hale getirir, ne umursamaz hale getirir. Bunların gayet net farkında bu kişi. Peki bakalım ne yapıyor? Yani iletişimi koparmışsınız. Eylem yapmamışsınız. Şimdi niye size döndük diyeceksiniz ama bir açalım kartlarımızı. Ben de merak ettim. Evet, şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Ee, bu e, bir şekilde artık sizinle olamayacağına kararını vermiş. Çünkü iletişimi koparmışsınız, herhangi bir eylem gelmemiş ve artık bu kişi de o kişiyle olamayacağım şeklinde, olamam, olamayacağım şeklinde bir düşünce hasılı olmuş. Şimdi e, bu durum e, sizinle ilgili olarak hani bir üzülme yok. Ama kendi içinde bir kaos var. Şimdi siz orada hani bir çeşit e, Bir çeşit bir kişi, bir kişiymişsiniz ama o o kadar kendine dönük ki hani bu siz olun bir başkası olsun falan. Bu o, eninde sonunda e, kendiyle ilgili o kadar çok şey düşünüyor ki sizinle ilgili konulara bir türlü fırsat kalmıyor artık yani. O yüzden zaten düşünmek istemiyor. Yani kendine dönük yaşıyor. Introvert. Yani dışarıda ne olmuş, kim üzülmüş, kim kırılmış, kim ne olduysa olmuş yani. Onun için o kadar önemli değil. Ama kendi incindiği zaman sanki bütün dünya başına yıkılıyor. Şimdi içten içe bir muhakemesi var. Kendiyle ilgili ama. Kendiyle ilgili bir muhakemesi var. Bu muhakemenin sonucunda da zaten biz onunla artık bir araya gelemeyiz diyor arkadaşlar. Biz onunla bir araya gelemeyiz diyor. Peki bakalım. Hiç size laf söz e, edecek bir e, ortam olmayacak. Çünkü hani karar verilmiş ve e, sizinle ilgili herhangi bir konuyu da böyle e, aklına gelse dahi bir şekilde onu yok etmek için başka şeylerle uğraşmaya başlıyor. Aklına geldiği zaman da ne kadar e, farklı bir insan olduğunuzu, ne kadar değerli bir insan olduğunuzu kendi kendine e, söylüyor ama bunu hani ağzından çıkacak kelimelerle ifade edecek gibi değil. Onu da söyleyeyim size, çok fazla kendine dönük bir insan. Evet. Şey diyor, o kişi benim kaderimde değilmiş. Bu kadarmış yani. Bu kadarmış. O kişi benim kaderimde değilmiş. Kaderimde olsaydı bir şekilde olurdu. Yani, yani bir çeşit kadersel e, düşünce yapısına sahip arkadaşlar. Ve e, biraz da bu kişi sanki böyle bir şeyler ondan yitmiş gitmiş de sanki fakirleşmiş gibi hissediyor arkadaşlar. Ama bunu hani size bağlıyor diyemeyeceğim. Yani kendi, kendi çapında gene değerlendiriyor. Ya çok kendine dönük. O kadar kendine dönük ki. Yani bu, bu kadar bencil bir insan daha da görülmüş değil yani. Evet, aklınızdaki kişiyle ilgili her şeyi aşağı yukarı dökmeye çalıştım arkadaşlar. Eğer uyumlanamadıysanız diğer desteleri dinleyebilirsiniz.
Evet. Filimizin açılımı bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi şöyle bir kalemiz vardı. Bakalım bize neler söyleyecek. Arkadaşlar dinlediğiniz desteğiyle uyumlanamıyorsanız diğer desteleri dinleyin. Eğer hiçbiriyle uyumlanamıyorum diyorsanız o zaman ben size bireysel açılımı öneririm. Bireysel açılımı da benden yapın demiyorum. Güvendiğiniz bir insana, bir kişiye, bir tarotçuya yaptırabilirsiniz. Evet, bakalım. Aklımdaki kişinin enerjileri ne durumda? Hmm, dördüncü çakra. Şimdi çok istediği, arzuladığı bir e, sevgi varmış, aşk varmış. E, belki hani gerçekten bir sevgili mahiyetinde bir şeydir. E, belki de hani anne şefkati gibi e, bir takım e, sevgi, açlık duyuyordur ki o yakında e, onun karşısına çıkacak diyorum. Evet. Şimdi bu kişinin e, bir anlaşma, bir sözleşme, bir akitle ilgili bir konusu var. Enerjilerini bu yöne yoğunlaştırmış şu aralar. Evet. Ve şu anda bu konuyla ilgili çok da güvende olmadığını hissediyor. Bir iş anlaşması olabilir bu. Hani bir riske girecek ve e, bu riskin sonuç, sonucunda kaybedebilir, e, kazanabilir. E, şu anda güvende değil kendisi. Bir risk var arkadaşlar. Allah Allah. Evet, de, dediğim gibi kaybedebilir, kazanabilir. Ama o kazanmak istiyor. Çok fazla kazanmak istiyor. Bununla ilgili bayağı bir oturmuş çalışma da yapmış. Onu da söyleyeyim size. Şimdi eğer bu durum gerçekleşirse gerçekten onun için e, hayatının bir dönüm noktası olacağını söyleyebilirim. Yani e, bu olay gerçekleşirse e, üstünden büyük bir yük kalkacak ve e, sonuç olarak da onu daha iyi bir yere taşıyacak. Bunun üstüne odaklanmış kendisi. E, Bu e, sevginin gelmesi de şöyle bir şey olabilir arkadaşlar. E, bir aile desteği, bir e, yakın desteği ya da bir iş arkadaşının desteğini alma yönünde bir şey olabilir. Genelde işe odaklanmış diyebilirim. Enerjileri bu yönde arkadaşlar. Peki bakalım size karşı duyguları nasıl? Yani bu işle ilgili, enerjileri işle ilgili. Size karşı duyguları nasıl? Şimdi bu kişinin aslında çok da amacı belli değil size karşı. Bir e, yani nasıl diyeyim, nasıl ifade edeyim en güzel şeyle diye bakıyorum. Yani sizinle ilgili gelecek planları yok bu kişinin. Yani şu anda günübirlik yaşıyor diyebilirim. Çünkü e, büyük resme odaklanmıyor. O anda, o saatte, o dakikada ne yaşıyorsanız ona odaklanıyor. Yani büyük resme odaklanmıyor. Yani gelecekle ilgili, sizinle ilgili gelecek planları yok. Ve daha doğrusu sizinle ilgili gelecek kaygıları yok ya da düşünceleri yok. Öyle bir durum var. Evet. Şimdi yani çok da güzel çıkmadı, onu söyleyeyim size. Ya bir bu kişi size rol yapıyor olabilir. Yani sizi çok seviyormuş, çok ilgiliymiş gibi davranabilir ama bu duygular biraz e, yapmacık arkadaşlar. Yapmacık ve e, şu anda e, başarılı olduğunu da düşünüyor. Yani sizinle ilgili konularda çok başarılı olduğunu falan düşünüyor. Yani şöyle bir durumu var. Kendi içinde bir sorgulama yapıyor arkadaşlar. Ve e, şunu söylüyor. Onu gerçekten istiyor muyum? Ya bunu söylüyor yani ya. Bunu söylüyor. Onu gerçekten istiyor muyum diyor ya. Ya bu çıkanlar benim için çok e, hoş olmadı.
Evet. Ama şöyle bir durum var. Bu kişi seçim yapmakta da zorlanıyor. Yani onu gerçekten istiyor muyum? İstiyor muyum, istemiyor muyum belli değil. Onunla ilgili planlarım yok. E, biraz numara yapayım, işte başarılıyım falan filan. Ama <laughs> şu anda bir ya o kadar rahat ki yani bir seçime zorlasanız onu onu bile lakaytlıkla karşılayabilir arkadaşlar. Hani işi gırgıra vurabilir. Ee, ve hani e, sizi ciddiye almayabilir. Böyle bir durumu var yani. O kadar kendinden emin, züppe affedersiniz yani. Böyle bir tarzı var. Çok kendinden emin yani. Ben her şeyi yapabilirim havası yarattı şu kartlar bana. Zaten enerjileri de hep iş üstüne. İşiyle ilgili durumlar var. Peki bakalım ne yapıyor? Hmm. Şimdi arkadaşlar şöyle de bir durum var. Bunun daha önce ayrıldığı bir kişi var. Ee, ya da şu anda yedekte duran bir insan var. Onu söyleyeyim size. Bu, bu kişiyle e, bir buluşma yaşayacak. Hatta sizinle aynı gün randevu verdiği için sizi atlatabilir arkadaşlar. Ve e, böyle ufak ufak ona adımlar atacak. Sizi de başka şekilde böyle yine e, tavlamaya çalışacak. Ama bu yani çok megaloman bir insan. E, bu iki kişiyi birden idare ediyor. Evet. İki kişiyi birden idare ediyor. Ama hani böyle ufak ufak e, sevgi kırıntıları, böyle bir durumu var bu kişinin. İki kişiyi birden idare ediyor. Haberiniz olsun. Size biraz daha hoş davranıyor olabilir ötekine nazaran. Ötekine biraz daha höt höt zöt gibi böyle bir davranışı olabilir. Evet, kesinlikle öyle. Ona daha kaba davrandığını söyleyebilirim. Size biraz daha kibar davranıyor ama nasıl davranırsa davransın yani yaptığı hiç, hiç şık değil, hiç hoş değil yani. Öf, yalanlar da var arkadaşlar. Yalanlar da var. Hmm.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Yani genelde hani haftanın e, yedi altı günü sizinleyse hani bir saatte onunla geçiriyor olabilir. Böyle bir durum var. Bu biraz o yaşadığı ortama e, kaos katıyor. Hani bazen bir şeyleri karıştırıyor falan filan. Biraz kaos katıyor. Hatta e, şuradan anlayabilirsiniz. Hani başınıza böyle bir karışıklık geldiyse bu tür şeylerle ilgili oradan da anlayabilirsiniz arkadaşlar. Size karşı daha naif ama iki tarafı da idare etmeye çalışıyor. Öteki tarafa biraz daha hoyrat, biraz daha kaba olabilir ama yani bu kişi kendin, kendi için yaşıyor. Kendi enerjileri ve samimi de değil arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu yaptığı da hiç şık değil. Ha, o, o daha kaba davrandığı kişiyle bir evlilik olayı olabilir ama burada çıkmadı. Ben sadece siz hani biraz daha bu konuda hani fikir yürütürsünüz diye onu söyledim. Ama kartlarda çıkmadı. Evet, kalemimizin açılımı bu şekildeydi. Kalemimizin diyor, kalemimizin açılımı bu şekildeydi. Evet, şöyle bir atımız var arkadaşlar. Bakalım bize neler söyleyecek. Yani çektim çektim ama e, bir baktım ki e, <laughs> kamera kapanmış arkadaşlar. Şimdi hızlı çekim bir şekilde bunları anlatacağım. Sonra öteki kartları e, çekmeye devam edeceğim. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Bu çok büyük bir badire atlatmış. Bu parasal konuda bir badire olabilir ya da hayatının değişik bir evresinde ne bileyim bir ölüm olmuş olabilir ya da büyük bir felaketle karşılaşmış olabilir. Fakat bunu atlatmış, onu söyleyeyim. Fakat etrafındaki insanlar bunu bir şekilde takdir etmemiş. Bu da gerçekten onu çok üzmüş. Ee, biraz finansal bir sıkıntısı varmış ki bu fırtınada bu finansal sıkıntıyla ilgili e, onu e, atlatabilmek için gerçekten büyük bir riske girmiş. Belki büyük bir borca girdi, belki büyük bir e, yatırım yaptı, belki bir takım şeyleri elden çıkardı. Ama şurada gördüğüm üzere <clears throat> bir güç kaybı olmuş. Bu güç kaybının sebebi de şudur arkadaşlar. Ya gerçekten maddi anlamda bir takım şeyleri kaybetti ya da bir ortaklık üzerine hani iki tarafında Ortak karar alabileceği bir duruma getirdi işini ki bu da güç kaybı demektir, bir parça olsun. Ama şu anda ayakları yerden kesilmiş durumda. Çünkü finansal olaylarını halletmiş. Her ne kadar e, güçte biraz kayıp olsa da o kendi kendine o kadar çok takdir ediyor ki başkalarının takdirine e, ihtiyacı yok. Ama yine de etrafındaki insanların takdir etmemesi onun bayağı canını sıkmış. Öyle söyleyebilirim. Şimdi size karşı duygularına gelince onu da hemen anlatmaya başlayayım. Ee, sizin karşınızda biraz hani sizin sevginizi, ilginizi, ona karşı tavırlarınız biraz sömürmüş diyebilirim. Hani bir insana bir fırsat verirsiniz, biraz şımartırsınız, o da iyice zıvanadan çıkar. Öyle bir durum olmuş ki ama e, farkında. Bunu yaptığının da farkında. Etrafına öyle e, birilerini aramak, birilerini bulmak için e, bakındığı yok. Çünkü size gerçekten takdir ettiğini söyleyebilirim. E, sizinle böyle zaman zaman değişik oyunlar, ne bileyim, e, sizi kandırmaya yönelik bir takım şeyler ama eğlence babında bir takım şeyler e, yaptığı da oluyor. E, sizin çok vicdanlı, çok şefkatli bir insan olduğunuzu düşünüyor ve o da size karşı aynı e, şefkatle yaklaşıyor diyebilirim. Aranızda bir müddet önce biraz e, kırgınlık, dargınlık ya da e, iletişimsizlik olmuş olabilir. O dönemde zaten sizin değerinizi daha fazla anlamış. Kendi sizin kendi gücünü sizin üstünüzde kötüye kullandığında o anda zaten fark etmiş arkadaşlar. Peki bakalım daha neler yapıyor. İnşallah çekiyordur bu arada. Şimdi bu kişi bu kişi ailesinde çok mutlu değil. Yani şu anda evli bile olabilir arkadaşlar. Çok da mutlu değil. Ve onları geride bırakmayı düşünüyor açıkçası. Eğer evli değilse o zaman yeni bir yuva kurmayı düşünüyor. Ama her halükarda bir yuva kurmayı istiyor. Yani evliyse de evli değilse de her şeyi geride bırakıp yeni bir yuva kurma hesabı içinde. Fakat hani bunu çok emin adımlarla, çok kararlı bir şekilde, hani bugün böyle karar verip yarın böyle çevirip böyle bir durumu yok. Yani emin adımlarla yapmak istiyor. Bu konuyla ilgili kafasında daha önce belki bir takım ikilemler olmuş, lakin şu anda o ikilemleri bir şekilde kenara atmış diyebilirim.
Evet. Gerçekten size aşık. Size karşı pozitif enerjileri mevcut. Size daha kararını tam olarak açıklamamış ama yakın bir zamanda bunu açıklayacak arkadaşlar. Ve bunu açıkladıktan sonra kendisinin daha mutlu olacağını şaşırarak görecek. Yani sizi mutlu edecek o ayrı da. Ama kendisi daha bir mutlu olacak. Daha bir şevkle bu ilişkiye e, dört elle sarılacak. Çünkü e, en, en e, zor aşamayı geçmiş, karar aşamasını geçmiş ve artık hani e, size söyleme aşaması kalmış. Bunu da en yakın zamanda yapacak arkadaşlar. Çünkü kılıçlar çıktı. Kılıçlar çok yakın zamanı verir arkadaşlar. Şimdi şurada şöyle bir durum var. Şuraya bir iki kart çekmek istiyorum. Mutsuz. Evet, ayrılıyor orada. Mutsuz olduğu yerden ayrılıyor arkadaşlar. Evet, tamamıyla ayrılıyor. Evet. <clears throat> Aklımdaki kişiyle ilgili her şey dedik arkadaşlar. Ve aşağı yukarı her şeyi anlatmaya çalıştık. Eğer uyumlanamadıysanız diğer desteleri dinleyebilirsiniz. Yok, ben hiçbiriyle uyumlanamıyorum derseniz size özel açılımı öneriyorum arkadaşlar. Evet, böyle atımız da bu şekildeydi. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Sizin istediğinizden, arzu ettiğinizden, düşündüğünüzden, hayal ettiğinizden daha daha güzel olsun diyorum. Ve bugünlük benden bu kadar diyorum. Hoşça kalın.